daha iyi olsun. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Mevla Fakr-ı Suresi'nde ayet-i kerimesinde maalesef şöyle buyuruyor. Biz insanları biraz açlıkla, biraz soklukla mallardan eksikmekle, canlılardan eksikmekle imtihan ederiz. Ey Habibim, sen Ağrı'dan kullarına mütevekkedir ve beşbiri sâviliyiz. اَلَّذ۪ينَ اِذَا صَعَبَتْهُمْ مُك۪بَةً ظَالُوا مِنْ عَلِيمَةٍۜ Onlar başlarına bir bela, bir geldiği zaman derler ki اِنَّا لِلّٰهِ Biz Allah'tan geldik, yine Allah'a Evet, 6 Şubat depreminde aslın felaketi geçti. Gerçekten Cenab-ı Mevla tarafından <laughs> çok büyük imtihanlara tabi tutuldu. En azından bu imtihanı da başlarıyla atlattığınızı toplam olarak düşünüyorum. Rabbim bir böyle bir afat, bela, musibetlerden Ümmet-i Muhammed Yedizleri Türk Milleti'ni muhafaza Evet, canlarımızı kaybettik. Anlarımızı kaybettik. O kaybettiğimiz tüm canlar Allah'tan biliyoruz bunu? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ateş kezlerinden biliyoruz. Gözü kalkında kalanı, yani depremde hayatını kaybedenlerin şehit olduğunu. Yani şehitler de kademe kademe bir savaş meydanında canını verip şehit olanlar var. Onlar hem dünya hem ahiret biliyoruz ediyoruz. Bir de bu gözü kalkında kalanlar, bu olarak öğrenler, efendim e, pandemi hastalığından, salgın hastalıktan hayatını kaybedenler, hastalıktan hayatını kaybedenlerin de şehit olduğunu, kainat, kainatın efendisi Peygamber Aleyhisselam vesselam bizlere beyan ediyor. Dolayısıyla o kaybettiğimiz canların hepsi şehittir. Giden mallarını da nedir? Sadaka hükmünde. Yani Allah ilinde her şeyin bir karşılığı vardır. Allah-u Teala bize o belayı, musibeti verdi ama karşılığında da aldığı canlara şehitlik kurtesi verdi. Ve onlar bir rivayete göre yetmiş, bir rivayete göre yüz kişiye şehat e, e, şefaat şefaret olacaktır. Şefaat edecekler, Şefaat hakkı edecek. Yani hatta şehitler sorgusuz sualsiz cennete gidecektir. Bak, bundan emin olun. Sorgusuz sualsiz şehitler cennete gidecektir. Peygamberlik makamından sonra en yüksek mertebede cinlik makamı. Yani bir insan düşünün, kutsal ibadet ister, yine efendim ibadet ister, günün oruç tutsa. bir yurdun, bir aleminde gördün. Sabah namazını kıl kitap sonra yattın, rüyamda gördün. Yani seferinde yaşa büyüktün. Böyle Ulu Cami'nin bahçesinde ben duruyorum, sen yaratı böyle. Şaşırtıyorum. Ya abi sen öldün, tamam diyorum. Yurdu bana tebessüm et Tekrar cevap vermesine müsaade etmeden dedi ki, sana melekler ne sordun? Yani elhamdülillah o rüyayı gördükten sonra biraz daha rahatladım, sevindim. Yani unutmayın, onlar şehir oldular arkadaşlar. Biz kendimizi ağlayalım. Ama onlar bize şefaat edecek, biz onlara yardımcı olalım. Nasıl yardımcı olacağız? şefaat edemez, şehit de, de şefaat edemez. O ayetleri biz okuyoruz beş vakit namazda. Men zellezi yeşfe'u illa bizi. Allah'ın şefaat izni verdikleri. Yani Allah şefaat bizi onlar da size şefaat edecek. Bize o şehitlerimize yardımcı olalım. Namazlarımızda, ibadetlerimizde, istikametimizde. Efendim bu duygularla, bu düşüncelerle, Federasyon Başkanımız Sayın Şeref Eroğlu'na tekrar şükürlerimizi arz ediyoruz. Bizleri bir araya getirdi. Mevla kendisine razı olsun. Rabbim şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Vatanımıza dillik, düzenlik versin. Rabbim bir daha böyle bela ve musibetlerle bizler bir intihar eylemesin. Cenab-ı Allah cümlemizden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. أعوذ <laughs> بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله رب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات <تشفت> في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم i'm <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم <applause> الملك <applause> <لأني تصفيق> ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين <applause> الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم فالذين يكفرون بما انزل اليك وما انزل من قبلك الظالمين رب عني الصلاة ومن ربنا وتقبل الدعاء اللهم يا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم فاتق علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اهدني واهدنا واصفنا الى الحق والى طريق مستقيم ببركة حفظ القرآن العظيم اللهم سلمنا بزينة ختم القرآن وشرفنا بشرافة حفظ القرآن ولبسنا بكبة اللهم يا ربنا صحي قلوبنا واسر عيوبنا وعيوب موتانا اللهم ارحمنا وارحمنا Hocam teşekkür ederiz Mustafa Hocam. Allah razı olsun. 6 Şubat 2020 3 tarihinde memleketimizde meydana gelen depremde hayatını kaybeden yüreği kardeşlerimin aileleri anneleri, babaları, yakınları değerli güreş ailemiz spor ailemiz ve o günden bugüne Kahramanmaraş'ta çok büyük hizmetleri olduğunu düşündüğümüz Kahramanmaraşımızın değerli basın mensupları. Bugün deprem şehitlerini anma programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hani diyor ya. Kederler paylaşıldıkça azalır, mutluluklar paylaşıldıkça çoğalır. Gerçekten 6 Şubat'taki yaşadığımız olay belki de 500 yılda bir meydana gelen bir olaydı. Ben de o gün burada karşıda kendi evimdeydim. Abimle de konuştuk biraz önce. Biz de güreş için buraya gelmiştik. Bir şampiyonamız vardı. Ve Dereköy'deki evimde annemle birlikte ben de yakalandım. Hepimize her şey olabilirdi. Allah geride kalanlarına sizlere sağlık saat versin. Biz güreş federasyonu olarak şöyle düşündük. Hani ben sizin kardeşinizim, evladınızım. Ben de bu topraklarda büyüdüm. Bu seviyeye Kahramanmaraş olmasaydı, sizler olmasaydınız, hemşehrilerim olmasaydı belki biz de gelemezdik ama olduğumuz makamda, olduğumuz yerde sizleri en azından bir yan yana getirelim. Onların hatıralarını bir canlandıralım bir de onların ruhuna Fatiha okuyalım diye yılın son gününde, son günlerinde sizlerle yan yana gelmek istedim. Ne onların tırnağı bile kanamasaydı da hiçbir şey olmasaydı ama bizler inançlı insanlarız, Müslümanız. Böyle bir şey de başımıza geldi. Bu arkada gördüğüm kardeşlerimizi yaşatmak adına, unutturmamak adına her şeyi yapacağız. Olmaz. Almanya Federasyonu ile bir çalışma yaptık. Azından çoğundan. Sizlere biliyorum. Ne yapılsa az. Ama biz de dedik ki çorbada tuzumuz olur mu? Bir şeyler olacak. Bir yardım desteğimiz olacak. Lütfen bunu kabul buyurun. Ben pardon. Ben dokuz ailemize burada Ahmet Taşımızdan Ahmet Turan kardeşime Aslan Ekiz'den Ali Gürsoy'a Halil İbrahim Erdene'den Eray Şimşek'e, Ozan Dattımızdan Hasan Sarıtürk'e Mehmet Eskihisar'a. Bütün bu kardeşlerimin ailelerini tekrar ben Allah sabırlar versin diyorum. Sizleri seviyoruz. Biz bu memleketin çocuklarıyız. Birbirimize destek olmak zorundayız. Onun yanında STK'larımız, onun yanında iş insanlarımız ve milletimiz. Ben şahsen böyle bir milletin evladı olmaktan onur duydum. Depremin 3. gününden itibaren benim telefonuma gelen o yardım tırları, yardım gönderen insanların telefonundan artık telefonumu açamaz hale geldi. Ben her zaman söylüyorum. Bu milletin çocukları bizler çok büyük bir mirasın üzerinde oturuyoruz. Çok büyük bir milletin mirasçılarıyız. Ama bir yerde bir hatamız var. Bize yokluğu paylaşmayı, en kötü günde yan yana olmayı öğretmişler ama varlığı paylaşmayı öğretmemişler. Onu da öğrendiğimiz gün zaten Dünya bize, dünyanın bize gücü yetmez. Yetmeyecek de Allah'ın izniyle. Dolayısıyla ben buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ama bir konu da var. Yine başımız sağ olsun. 12 tane şehidimiz var. İki günden beri yine millet olarak, devlet olarak yüreğimiz yanıyor. Ama biliyoruz ki bu ülkede coğrafyalar hani ülkelerin kaderidir ya. Biz bu coğrafyada yaşamamız için milletimizin ve devletimizin dimdik ayakta kalması için hepimizin metanetli olması lazım. Devletine, milletimize, bayrağımıza sahip çıkmamız lazım. Ben hem deprem şehidi kardeşlerimizi tekrar bir kere daha minnetle rahmet tanıyorum. Hem de üç günden beri Kuzey Irak'tan gelen o şehit olmuş kardeşlerimizi rahmetle minnet tanıyorum. Yaralarımıza Allah'tan acil şifa diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun, devletimizin başı sağ olsun. Ama Türk devleti dimdik ayakta. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün devlet büyüklerimiz gerekeni söylediler. Asla şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak. Bu milletin evlatları gerekeni yapacaktır. Kurumları gerekeni yapacaktır. Allah hepimize sabırlar versin. Ben tekrar hepimizin başı sağ olsun diyorum. Canlarımızı kaybettik. Ailemde, benim ailemde 15 kişi var. Tanıdığımız, bildiğimiz, evine gittiğimiz, alışveriş yaptığımız insanları hep burada kaybettik. Ama hayat devam ediyor. Birbirimize destek olarak, birbirimize sarılarak, birbirimize sahip çıkarak bu badireyi de birlikte atlatacağız. Ben tekrar hepinize teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Allah sabırlar versin. Mekanları cennet olsun. Ruhları şad olsun. Ve basınımıza da Mehmet abi teşekkür ediyoruz. Yani bizi yalnız bırakmadığınız için bu olay gerçekten önemli bir olay. Nedeni de şu arkadaşlar. Bu arkamda gördüğüm kardeşlerimiz belki hayatta devam etselerdi, deprem olmasaydı bir Şeref Eroğlu gibi gelecekte Avrupa Dünya Olimpiyat Şampiyonu olacaklardı. Milletimizi gururlandırılacaktı. Efendim övgüyle aileleri onlardan bahsedecekti. Büyük başarılara imza atacaklardı. Onun için bu dokuz kardeşimizi biz bu federasyonda olduğumuz müddetçe unutmayacağız, unutturmayacağız. En azından yılda bir kere onlar anma töreni düzenleyeceğiz. Sizlere de teşekkür ederiz. Yanımızda olduğunuz için, bizi yalnız bırakmadığınız için. Ben bütün katılımcılara, tüm medyamıza, tekrar ailelerimize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun.